Salam gadirli izarlaylar, Öğreni kanalina seredi we kanalimize hoş geldiniz. Çaga edinmek istemen Özge Agiz Gökberk Demirçi'ni terk etti. Tehli vikmeciklikler meni habarlarımda. Tezeliklerime geçmezden ozal. Kanalıma azilmagi, habarnamaları açmagi ve şua. Mezeş dünü basmagi attan çıkarma. Kanalimi dil. Özge Yağız ve Gökberk Demirci. Soki günlerde magazine urnal gün tertibinde iköp gürlen jübütleri birine öjüldi. Köpten biri dovam edip gen gatnaşıklar yarıda oli krizise giren. Raal, dürli garayışları sepli ayrılışmak kararına geldi. Özge Agiz. Çaga edinmek pikirini halamandigini öden adipti. Bu akta oları gatnaşıklar yarıda oli böktençlige sep boldu. Gökberk Demirci maşkalani bir akzası bolmak istegini Y G Y'den binetse. Özge Aziz'i çaga edinmek istemezligi rakali arasında çinlaka dartginlilik döretti. Az. Öz karerasine ünsi vemlemek ve öz durmuşni hasköp öjrenmek istendigine atsajda, Demirçini. Kaka bolmak istegi gatnaşıklar yarıda bu aralıgi esası seplerinden biri boldu. Özge Yağız, Akin töjeregine beren beyanat ya da iki tarafı hem. Biri kobirege ziyan vermezlik için bu K N kararı berendigine A T D. Şire hem, gatnaşıkları bireysel emeklilik sistemi edilmegini sebbini. Dibir çagani meselesi bolman, esen vakti geçmegi bilen. Köp dürli pikir tapavutlarını hem toplandigini A T D. Ağız. Gatnaşıklardak dartginligi artacak dini ve gelecekte hasamoli mesel. Öjülecektigini pikir edindigi sepli ayrılışmak kararına gelendigini A T D. Gökberk Demirci, bu kararı özü için gati K N prosesligini ve uli. Emosyonel verançılıklaray baştan geçirendigini A T D. Demirci Özgeni govi görndigini ve ömrüne ayrına çenli onu bilen palaşmagi arzu endigini A T D. Ne ayrında dürli durmuş karaşmaları oları şu dere yetirdi. Aralıktan sonra al sosyal medya hesaplarında hiç hili beyanat vermezlik kararına geldi. Kisi de kararasına ve şahsi taslamalarına ünsi vemlemegi karar ettiler. Özge Yağız biraz vakt ekrandan uzak durmagi meyilleştirk. Gökberk Demirci T Z taslamalara taynik görendigini haber verdi. Özge Yağız bilen Gökberk Demirçi'ni ayrılmagi magazine urnal dünsinde Uli T S R kaldırsa da. Rakali muştakları hem bu agda gati ginananiklarini meylim ettiler. Özge bilen Gökberk'i gatnaşigi, ginansakta.
Dürli durmuş maksatlary sepli tamamlandy, öne iki tarap hem eke oluny dowam etdirmek kararyna geldi. Aralikdan so Özge Yağız we Gökberk Demirçini wemgetçilik toparlary we akin dostlary Rakali K N günleri baştan geçirindiklerini ve ayrılışmak kararına gelmekte K N Ç L Y K çekindiklerini atylar. Özge Akin adamlary, elmydama erkinligini son adamdigini ve şonu için başkalarına bagly bolmazdan şahsi karar bermek islendigini A T D. Hazi iş we şahsi durmuşy deleşdirmek ugrundaki göreşi ony çaga edinmek pikirinden daşlaşdyran başga bir faktor boldy. Esasanam karerasini okary derejesine eten dökründe. Çaga edinmek üçin köp wagt pesegel berip biljekligi baradaky alada Özge.